Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin iki sıradan ekibi Clermont ile Nantes karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Clermont, deplasman ekibi Nantes'ı ağırlıyor. Ev sahibi Clermont beklentilerin altında bir giriş yaptı lige ve bu maça mutlaka galibiyet parolası ile çıkıyor. Deplasman ekibi Nantes de keza iyi bir giriş yapmadı ve güven de vermiyor. Bu mücadele tahmini açısından oldukça zor bir mücadele bana kalırsa. Ben genel itibariyle temponun yükselmeyeceğini düşünüyorum pek. 2.56 seçeneği bence ideal, Vams, tahmin 2.5 alt oran 1.60.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.